Bir peçete yardımıyla yapraklara uygulanan limon, yaprakların nemlenmesini ve doğal parlaklığını korur. Orkidenin çiçek sürgünlerine uygulanan limon ise çiçeklenmeyi teşvik eder.
Aloe vera, magnezyum ve kalsiyum açısından zengin olup içerisinde çeşitli güçlü antioksidan bileşikler içerir. Bu bileşikler zararlı bakteri üremesini engellemeye yardımcı olur. Parol, çiçeklerin daha canlı açmasını, çiçek sayısının artmasına ve toprak kökenli hastalıklara karşı bitkinin direncini arttırır.
Tarçın, bitki toprağını haşerelere karşı korur. Bitki toprağına toz tarçın serpmeniz yeterli olacaktır. Bu işlemi haftada bir veya iki defa yapmanız yeterli olacaktır. Bitki toprağını zenginleştirerek bitkinin sağlıklı gelişimine katkıda bulunur. Hastalanmış veya zarar görmüş bitkilerinizin hasar görmüş kısımlarına tarçın serperek veya belirli ölçülerde suya karıştırıp toprağına vererek de kullanabilirsiniz.